Mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle davet sofralarına yaraşır bir iç pilav yapacağız. Hemen tarifimize geçelim. Bir su bardağı Osmancık pirincimi kabıma alıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ve üzerine geçecek kadar ılık su ilave edip yarım saat bekletiyorum. Pirinçleri tuzlu suda bekletmek pirinçlerinizin pilavda daha beyaz görünmesini sağlar. Tenceremize yarım çay bardağı sıvı yağ alalım. Bir orta boy küçük küçük doğradığımız soğanımızı ekleyelim. Ve soğanın diriliği gidene kadar 4-5 dakika kavuralım. Kavrulan soğanımızın üzerine bir çorba kaşığı çam fıstığı ekleyip 3-4 dakika kadar daha kavuralım. Tuzlu suda bekleyen pirinçlerimizi iyice yıkayıp durulayalım ve soğanlarımızın üzerine alıp kavuralım. Pirinçlerimi 5 dakika boyunca kavurdum. Şimdi üzerine 1,5 çorba kaşığı kuş üzümü ekliyorum. 1-2 dakikada böyle kavuruyorum. Bir yemek kaşığı tereyağımızı da ekleyip pilavımızı karıştıralım ve tereyağın erimesini sağlayalım. Bir tatlı kaşığından biraz az tuzumuzu ve 1,5 su bardağı kaynar suyumuzu ilave edip karıştıralım ve altı kısık bir şekilde pilavımızı pişmeye bırakalım. Pilavım suyunu tam çekmemişken yarım çay kaşığı tarçınımı da atıyorum ve tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte suyunu çekmesini sağlıyorum. Gördüğünüz gibi pilavım suyunu çekti. Ocağın altını kapatıp üzerine bir havlu kağıtı örtüp yarım saat kadar demlenmeye bırakıyorum.
Demlenen pilavımızın kapağını açalım ve bir kaşık yardımıyla tarçının iyice pilava karışmasını sağlayalım. Tarçını benim yaptığım gibi daha sonra karıştırarak pilava koyarsanız daha hafif bir tat elde edebilirsiniz. Ancak daha sonra koyarsanız daha baskın bir tat elde edersiniz. Ve davet sofralarına yaraşır pilavım sizinle. Ben karabiber kullanmayı tercih etmedim. Sadece çok az miktarda tarçın kullandım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.